Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Trafik Rider'de oynayacağız arkadaşlar. Hemen skorumu gördünüz arkadaşlar, yüz altmış iki bin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada motorum güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar abone olanların geçen söylediğim gibi ben de kanalına destek veriyorum. O yüzden kanala abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar yavaşladım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar dışarıda Mehmet bağırıyor. Beni çağırmaya geliyorlar. Tabii sen eğer Mehmet'le Çınar gelirse video çekiyordu, tamam mı? Arkadaşlar yandık. Neyse arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu motorun son hızı yüz yetmiş üç. Arkadaşlar param şu anda çok az. iki yüz on üç bin. En sondaki motoru almak istiyor canım ya. Bir sürü para kazanıp. Arkadaşlar artık diyelim ben yedi yüz sekiz yüz lira para kazanıyorum. Ama burada iki yüz üç yüz lira falan para veriyor. Neden oluyor arkadaşlar bilmiyorum.
Musa video çekiyor.
Arkadaşlar bak duyduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada canlı video çekmeyi öğrendim.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Uy arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ben orada bir şey dememiştim ya.
Merhabalar.
Merhaba.
En sevdiğiniz oyun hangisi?
Tabii ki de top.
Arkadaşlar bir tane şarkıyla denedim de olmadı. Neyse arkadaşlar o iki yüz on sekiz bin lira. Çok kötü arkadaşlar bakın. Şu an bu dokunduğum yer benim en yüksek skorum yüz altmış iki bin beş yüz seksen üç yapmışım arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar sizce güzel oynuyor muyum? Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uy arkadaşlar kontrol. Arkadaşlar bu oyunda benim kadar iyi kontrol yapan neredeyse İri iri. Arkadaşlar ilerliyoruz. Orada adamın yanından puan almaya çalıştım da alamadım. Ama arkadaşlar iyi de skor yapmıştım ha. Ve on yedi bin falan. Belki olmamıştır da. Ben öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar eve gidip bakalım. Yeni motor al alacağız. Arkadaşlar yeni motor ne alabilirim? Baya arkadaşlar otuz bin lira. Çok ucuzmuş çerez parası. Bunu alayım mı? Yok ya kötüymüş. Arkadaşlar sevmedim. Oo arkadaşlar bunu alamam. <gasps> Arkadaşlar bu motoru alayım mı? Bu motor alayım. Arkadaşlar bu motor için yirmi üç seviye gerekli. iki yüz yirmi bin lira param yetmez buna. Arkadaşlar bu gerçek para. Bu yüz seksen bin liraymış.
Oy arkadaşlar. Bu motoru gerçek para. Arkadaşlar bu motor güzelmiş ya. Arkadaşlar size en sondaki motoru merak ediyorsanız göstereyim. Bakın arkadaşlar bir milyon. Arkadaşlar bakın bu motorlar uzun. Arkadaşlar bakın en sondaki motor. Artık motoruma gideceğim. Para kazanacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz yirmi bin iki yüz e, neredeyse iki yüz otuz beş bin iki yüz kırk bin liram vardı. Galiba oyunu sildiğim için yeniden yükledim arkadaşlar. Galiba silip yeniden yüklediğim için birazcık paramı aldı oyun. Ama arkadaşlar iki yüz binden aşağı düşmedik ya. Orası iyi. Arkadaşlar bakın. Ön kaldırırsak daha çok skor artıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar çarptık.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanından bir şey almaya çalışmadan kendi sen bir dakika oyna. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar kolumu koyamıyorum ya. Bugün çok feci düştüm. Arkadaşlar sinyal yakmadan dönüyorlar ya. Çok sinir bozuyorlar ya. Arkadaşlar bakın. Çok güzel oynuyorum ben. <gasps> Arkadaşlar ben kötü oynuyordum ya. Ben güzel oynuyorum diye bir şey mi dedim? Dedim mi? Arkadaşlar abim de diyor demedin diye.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Vıt diye ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hızım şu an çok yavaş. Arkadaşlar yüz yetmiş üç iyi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yeni motor almayı sizle mi çekeyim yoksa kendim alıp onunla oynamasını mı size atayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar benim kadar iyisi yok ya. Bu oyunda. Bu oyunda ben proyum arkadaşlar. Arkadaşlar bazılarınız bu oyunu biliyordur ama daha dokuz bin yapamıyordur arkadaşlar. Arkadaşlar yapamayanlar için bu oyunun kolaylaşmasını söyleyeyim size arkadaşlar. Size var ya bir tek gaza basın. Gerisi kolay arkadaşlar. Arkadaşlar siz bir tek gaza basın, gerisi kolay. Arkadaşlar bir girelim.
İyi yaz, iyi. Büyük harflerle yaz.
Paramız kaç arkadaşlar? O iki yüz yirmi bir bin. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız.